Karşılaşmanın ikinci yarısı başlamak üzere. İlk yarı ÇUKUROVA BİRLİK 2-1 önde kapattı. Mersin Mezitli 33 Spor karşısında ilk gol Veysel'le geldi ÇUKUROVA BİRLİK adına. İkinci gol Emre Yaldız'la. Levent'le de karşılık verdi buna Mezitli 33 Spor. Yaldız'la oynadı. Kasım'ın pası tekrar Berat. Sağ tarafta Veysel Kalkan. Veysel'in ortası Zülfü kafayı vurdu ama Onurcan üstüne gönderdi top, Veysel karşıladı. Azem. Zülfü Saf Tarık mücadelesi. Zülfü Tarık Zülfü hakim oldu. Serbest atış Mezitli 33 Spor lehine diyor Onur Özgenç. Sıyrıldı Serhat'tan. Pası Hulusi. Hulusi sıyrıldı. Kaleye gönderdi Emre. Batuhan karşısında Tarık. Batuhan. Oyna dedi hakem bu pozisyonda Onur Özgenç. Veysel. Veysel iyi sıyrıldı. Veysel'in şutu az farkla out oldu. Şimdi Batuhan, Serhat müdahale etti. Hazem aldı topu. Hazem pası Zülfü. Şimdi sol tarafa Veysel'in pası. Hazem gitti. Hazem. Full pası Veysel. Veysel'den Hulusi. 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 Şimdi Kasım. Kasım'ın pası Batuhan. Vuruşu Batuhan'ın az farkla out oldu. Evet. Şimdi Veysel ve Hasan Gök. Hulusi. Hulusi sırmaya çalışıyor. Girdi ceza alanına Hulusi. Hulusi orada kaldı. Oyna dedi Onur Özgenç. Adı kontratak. Mert sağ tarafa doğru döndü. Orada Hamza var. Hamza şimdi indirdi topu. Pası Okan deplase oldu. Girdi içeri. Sıyrıldı rakibinden, vurdu Nedim. Nedim'de kaldı top. Nedim bir pozisyondan Hazem. Hazem'in pası. Hasan Gök müdahale etti. Şimdi Mert çevirdi. Zülfü Saf ceza alanı içinde.
Pardon, düzeltiyorum. Veysel. Veysel'in pası Batuhan'a doğru. Tarık yakın topa. Taç atışı kullanıldı. Şimdi Veysel 2-1'lik üstünlüğü var Çukurova Birliği'nin, içeriye doğru orta. Anılcan'dan Zülfü. Şimdi Mert vurdu, gol oldu. Güzel bir vuruş. Güzel bir gol attı Mert Zülfü'nü indirdi topa ve 3-1 öne geçirdi takımını. Baran. Baran'ın pası Gökhan. Gökhan sağa doğru döndü Hamza. Hamza'nın pası Hasancan çıktı sağ taraftan. Hasancan ortasını yaptı. Gökhan indirdi. Gökhan'ın şutu out. Serhat'ın gönderdiği top. Anılcan ceza alanına girmek üzere. Çevirdi topu Gökhan, vuruşu Nedim'de kaldı. Onurcan gönderdi. Emirhan, Hamza. Hamza pası. Şimdi Gökhan. Gökhan kesti. Hasancan tekrar Gökhan. Gökhan gol pozisyonunda Bilal Enes. Hamit Gökhan'a bıraktı. Gökhan'ın vuruşu out oldu. Veysel indirdi Veysel'e. Veysel'den tekrar Batuhan. <coughs> Hasancan'dan sıyrıldı. Ortasını yaptı. Zülfü Onurcan. Onurcan iyi çıkarttı bu topu. Üzerine gitti biraz da köşeye. Mert'in pası. Hamza gitti sağ taraftan. Tehlikeli bir şekilde girdi ceza alanına Hamza. Şimdi bastı topa. Pası hatalı yere attı. Hasancan rakibinin geldiğini düşünüp topu kornere bıraktı. Serhat. Serhat'ın pası. Gökhan. Gökhan sağ tarafa doğru. Hamza gitti sağ taraftan. Tehlikeli karşı karşıya çaprazda Hamza. Kaçırdı Hamza. Hulusi bırakmadı Baran ve maçta sona erdi. Çukurova Birlik 3, Mezitli 33 Spor 1.